Evrenin temelini oluşturan, gerçekliği tanımlayan o sihirli sayılar ya tesadüf değilse?
Hı hı.
Yani ışık hızı, bir elektronun kütlesi, bu değerler neden tam olarak bu şekilde? Aklınıza hiç şu cüretkar soru geldi mi? Ya bu sayıları sadece bir kağıt ve kalemle, saf düşünce gücüyle türetebilseydik?
Bu fiziğin en derin, en kutsal sorularından biri. Çoğu bilim insanı bu sayıları doğanın bize verdiği kartlar olarak kabul eder ve onlarla oynar.
Evet.
Ama biri çıkıp dedi ki, hayır, ben bu kartları neden dağıtıldığını anlamakla kalmayıp, destenin kendisini mantıkla yeniden yaratacağım.
Ve bu herhangi biri değil de bahsettiğimiz kişi Sir Arthur Eddington, yani 1930'larda bilim dünyasının mutlak zirvesindeki bir isim.
Kesinlikle.
Bize gönderdiğin kaynak olan G.W. Kilmister'ın kitabını okurken beni en çok şaşırtan da bu oldu. Bu adam bir tür dışlanmış, tuhaf bir figür değil, tam tersine sistemin tam merkezinde.
Hiç değil. Onu bugünün terimleriyle düşünürsek, Carl Sagan ile Stephen Hawking'in birleşimi gibi bir figürdü. Hem astrofiziğin kurucu babalarından biriydi.
Yıldızların içinde ne olduğunu ilk anlayanlardan.
Aynen, o devasa nükleer fırınların nasıl çalıştığını ilk o çözdü. Hem de Einstein'ın genel görelilik teorisini dünyaya tanıtan ve kanıtlayan isimdi.
Şu meşhur 1919 güneş tutulması gözleminden bahsediyorsun, değil mi?
Tam olarak o.
Savaş sonrası düşman sayılan bir Alman bilim insanının, yani Einstein'ın teorisini kanıtlamak için yola çıkan bir İngiliz Quaker, hikayenin kendisi bile inanılmaz.
Kesinlikle o gözlem Einstein'ı bir gecede dünya çapında bir süperstar yaptı. Eddington'ı da bilimin en güvenilir sesi haline getirdi. Yani kariyerinin ilk iki aşaması yıldız astronomisi ve görelilik onu zaten panteona yerleştirmişti.
Ama sonra?
Ama sonra üçüncü ve son bir arayışa girdi. Onun meslektaşlarından tamamen koparan ve mirasını sonsuza dek değiştiren o temel teori arayışını.
Bu radikal teoriye dalmadan önce onun bir yönünü daha anlamamız gerekiyor sanırım. Eddington sadece bir bilim insanı değil, aynı zamanda müthiş bir iletişimciymiş. Kilmister onun bilimi halka anlatma yeteneğinden sıkça bahsediyor.
Olağanüstü bir yetenekti bu. Fiziksel Dünyanın Doğası gibi kitapları milyonlarca sattı. Karmaşık kuantum fikirlerini veya göreliliği insanların anlayabileceği, üzerine düşünebileceği hikayelere dökebiliyordu.
Hı hı.
Ve bu hikayelerden biri onun bütün felsefesini, özellikle de son dönem çalışmalarını anlamak için bir anahtar niteliğinde. İhtiyolog, yani balık bilimci analojisi.
Evet, bu analoji kaynakta da çok vurucu bir şekilde anlatılıyor. Dinleyicilerimiz için biraz canlandıralım mı?
Elbette. Şöyle bir sahne hayal edin. Bir balık bilimci, denizde yaşayan canlıların çeşitliliğini araştırmak için bir keşif gezisine çıkıyor.
Elinde de özel bir ağ var.
Tamam.
Bu ağın özelliği şu, gözlerinin arasındaki mesafe tam olarak 5 santimetre.
Anladım, standart bir ağ değil yani.
Değil. Bilimci ağını defalarca okyanusa atıp çekiyor. Her seferinde binlerce balık yakalıyor. Hepsini titizlikle ölçüyor, kaydediyor ve günün sonunda laboratuvarına dönüp bulgularını analiz ediyor.
Ve defterine büyük harflerle bir doğa kanunu yazıyor. Denizdeki hiçbir canlı 5 santimetreden küçük değildir.
İşte Eddington'ın sorduğu soru tam da bu. Bu bir keşif mi yoksa sadece kullanılan aletin kaçınılmaz bir sonucu mu?
Tabii ki ikincisi.
Elbette 5 santimetreden küçük milyonlarca balık var ama hepsi ağın gözlerinden kayıp gitti. Bilimcinin keşfettiği yasa, evrenin değil, kendi ölçüm yönteminin bir özelliğiydi.
Bu çok güçlü bir metafor. Yani diyorsun ki Eddington bütün modern fiziğe bakıp acaba biz de böyle bir ağ mı kullanıyoruz diye sordu.
Tam olarak bunu sordu. Keşfettiğimizi sandığımız doğa yasaları aslında evrenin kendisinden çok, bizim onu algılama ve ölçme biçimimizin, yani zihinsel ve matematiksel ağımızın bir yansıması olabilir mi?
Aynen öyle.
Bu onun gözlemsel seçilim adını verdiği ilkeydi. Ona göre fizikçiler doğayı pasif bir şekilde keşfetmiyorlardı.
Ne yapıyorlardı peki?
Gözlem dediğimiz ham veriyi alıp, kendi zihinsel yapılarına göre yasalar imal ediyorlardı. Bu keşifle imalat arasındaki ayrım onun için her şeydi.
Vay canına.
Eğer kullandığımız ağın yapısını, yani bilgiyi nasıl edindiğimizi anlarsak, o zaman ağa takılacak olan balıkların ne olması gerektiğini de önceden deney yapmadan bile tahmin edebiliriz diye düşünüyordu.
İşte şimdi işler gerçekten ilginçleşiyor. Bu felsefe onu temel teori adını verdiği o büyük projeye götürdü. Bu kadar başarılı ve saygın bir bilim insanını kariyerinin son 20 yılını adadığı bu yalnız yola iten neydi? Amacı neydi bu teorinin?
Onu rahatsız eden temel bir sorun vardı. Keyfilik.
Keyfilik mi?
Evet. Fizik denklemlerinde sürekli karşısına çıkan bazı sabit sayılar vardı. Mesela ince yapı sabiti, yaklaşık 1137 değerinde bir sayı. Bu sayı elektromanyetizmanın gücünü belirler.
Hı hı.
Veya bir protonun bir elektrondan kaç kat daha ağır olduğu gibi oranlar. Bu sayılar sanki gökten zembille inmiş gibiydi. Neden 1137'de 1150 değil? Neden 1136.9 değil?
Anladım.
Bu keyfilik, evrenin temelinde bir mantıksızlık olduğu hissini veriyordu ve Eddington bunu kabul edemiyordu. Kesinlikle. Çoğu fizikçi bu sayıları bir veri olarak kabul eder, ölçer ve denklemlerinde kullanır. Ama o, bu sayıların neden bu değerlerde olduğunu anlamak istiyordu. Bir nevi evrenin anayasasını yazan kurucu prensipleri arıyordu.
Ve temel teorinin radikal hedefi de buydu sanırım.
Aynen öyle. Bu sabitlere tamamen epistemolojik ilkelerden, yani felsefi temellerden yola çıkarak türetmek. Deneylere bakarak değil, sadece bilgi nedir, bir ölçüm yapmak ne anlama gelir gibi sorulardan yola çıkarak bu sayıları birer birer hesaplamak.
Bir dakika, bu inanılmaz bir iddia. Yani evrenin sırlarının CERN'deki parçacık hızlandırıcılarda veya dev teleskoplarda değil.
Hayır.
İnsan zihninin yapısında, bilgiyi işleme biçimimizde saklı olduğunu söylüyordu. Bu bilimin temel yöntemine meydan okumak gibi bir şey.
Kesinlikle öyleydi. Bu yüzden de deneysel fizikten giderek koptu. Onun için nihai laboratuvar kendi zihniydi. Argümanı şuydu: evren başka türlü olamazdı çünkü bizim onu başka türlü kavramamız, bilmemiz mümkün olmazdı.
Yani bu sayılar mantıksal bir zorunluluk olmalıydı ona göre.
Evet, eğer bu sabitler farklı olsaydı bizim bilgi dediğimiz anlamlı yapı da var olamazdı.
Peki bu teoriden somut, elle tutulur bir sonuç çıktı mı? Yani dinleyicilerimizin "vay canına, bu kadar da iddialı olunmaz" diyeceği bir tahmin.
Hem de nasıl? Bu arayış onu bilim tarihinin en cüretkar ve en tuhaf tahminlerinden birine götürdü.
Meraklandım.
Eddington sayısı.
Eddington sayısı.
Evet, Eddington, evrendeki toplam proton ve elektron sayısını, yani evrenin toplam madde miktarını saf mantıkla hesapladığına inanıyordu.
Evrendeki toplam parçacık sayısı mı? Bu nasıl mümkün olabilir? Yani bir tahminde mi bulunmuş?
Tahminden de öte, kesin bir formül verdiğine inanıyordu. Oturup bilginin temel yapı taşları olarak gördüğü bazı matematiksel varlıklardan yola çıktı ve sonunda şu formülü ortaya koydu. N eşittir 136 çarpı 2 üzeri 256.
136 çarpı 2 üzeri 256. Bu sayının büyüklüğünü hayal bile edemiyorum.
Yaklaşık 10 üzeri 80'e denk geliyor. Yani birin yanına 80 tane sıfır koyduğunuzu düşünün.
İnanılmaz.
İşin ilginç yanı, o dönemde evrenin gözlemlenen kısmındaki parçacık sayısı için yapılan tahminler de bu civardaydı. Ama Eddington bunun bir tesadüf olmadığını, bu sayının tıpkı pi sayısı gibi matematiksel bir zorunluluk olduğunu iddia ediyordu.
Evrendeki toplam parçacık sayısı budur, formülü de budur, başka bir sayı olamaz diyordu yani.
Aynen öyle. Bu entelektüel özgüven gerçekten akıl almaz.
Peki, madem bu kadar dahi bir insandı, madem fiziğe bu kadar büyük katkıları olmuştu, neden bugün bu teorisi fizik kitaplarında bir dipnot olarak bile yer almıyor? Meslektaşları, diğer devler bu iddia karşısında ne yaptı?
İşte hikayenin trajik kısmı da burada başlıyor. Bilim dünyası bu teoriyi neredeyse topyekün reddetti.
Neden?
Bunun birkaç temel sebebi var. En önemlisi Eddington'ın yöntemiydi. Diğer fizikçiler deney ve gözlemle ilerlerken o giderek felsefi ve anlaşılması güç bir matematiksel soyutlamanın içine kapanmıştı. Çalışmaları o kadar karmaşık ve kendine özgü bir dille yazılmıştı ki çoğu meslektaşı ne dediğini bile anlamıyordu.
Yani bir nevi kendi özel dilini icat etmiş gibiydi ve kimse onunla aynı dili konuşmuyordu.
Tam olarak öyle. Dönemin bir başka fizikçisi Herbert Dingle'ın meşhur bir eleştirisi var ki durumu mükemmel özetliyor. Eddington'ın temel teori kitabı için diyor ki, anlayabildiğim kısımlara katılmıyorum.
Tamam.
Anlayamadığım kısımların ise anlamsız olduğundan şüpheleniyorum.
Bu çok acımasız bir yorum. Aslında sen hem yanılıyorsun hem de saçmalıyorsun demenin en kibar yolu bu.
Bir akademisyenin diğerine söyleyebileceği en yıkıcı şeylerden biridir. Ve unutmayalım, temel sabitlerin kökeni üzerine kafa yoran tek kişi o değildi. Paul Dirac, Erwin Schrödinger gibi kuantum mekaniğinin devleri de bu sayılar hakkında düşünüyorlardı.
Ama yöntemleri farklıydı.
Çok farklıydı. Onlar bir şekilde gözlemsel verilere bağlı kalmaya çalışıyorlardı. Eddington ise bu bağı tamamen koparmış gibiydi. Rakipleri onun yaklaşımını bilimden çok sayı mistisizmine, yani numerolojiye benzetiyordu.
Anlıyorum. Yani diğerleri evrenin kitabını okumaya çalışırken Eddington kitabı kendisinin yazabileceğini düşünüyordu. Bu da doğal olarak bilim camiasında bir duvarla karşılandı. Ölümünden sonra itibarı ne oldu peki?
Ölümünden sonra özellikle bu son çalışması yüzünden itibarı ciddi şekilde zedelendi. Temel teori, parlak bir zihnin son yıllarında saptığı eksantrik bir çıkmaz sokak olarak görüldü.
Yazık olmuş.
Kariyerinin ilk iki parlak dönemi astrofizik ve görelilikteki katkıları takdir edilmeye devam etti. Ama bu son dönemi görmezden gelinen, hatta biraz utanç duyulan bir konu haline geldi.
Bu anlattıklarından sonra Eddington'ın tamamen bir çıkmaz sokağa girdiği izlenimi oluşuyor. Ama incelediğimiz kaynak, Kilmister'ın kitabı, bu kadar basit bir sonuç çıkarmıyor, değil mi? Yazar Eddington'ı bir nevi savunuyor.
Evet, işte burası çok önemli. Kilmister, Eddington'a daha adil bir gözle bakmamız gerektiğini savunuyor. Ona göre Eddington'ın spesifik hesaplamaları, özellikle o 136 sayısına olan takıntısı,
İkna edici olmayabilir.
Evet, muhtemelen yanlıştı. Ama sorduğu sorular ve temel felsefesi son derece derindi ve belki de zamanının çok ilerisindeydi.
Ne gibi sorular mesela? Nesi zamanının ilerisindeydi?
Gözlemciyle gözlemlenen gerçeklik arasındaki ayrılamaz bağ hakkındaki fikirleri mesela. Bizim varlığımız ve anlama çabamız evrenin yapısını nasıl şekillendiriyor sorusu.
Bu o dönem için radikal bir soruydu. Ama bugün bu fikir kozmolojide antropik ilke adı altında hararetle tartışılan bir konu.
Antropik ilke. Bu ilke kabaca ne diyor?
En basit haliyle evreni gözlemleyebilmemiz için evrenin yaşamın ve bilincin ortaya çıkmasına izin verecek özelliklere sahip olması gerekir diyor. Yani eğer ince yapı sabiti çok az farklı olsaydı, yıldızlar karbon üretemezdi.
Biz de var olamazdık.
Dolayısıyla biz de burada olup bu soruyu soramazdık. Evrenin bu ince ayarlı gibi görünen yapısı bizim varlığımızla bir şekilde ilişkili olabilir.
Yani Eddington'ın bizim bilgi yapımız evrenin sabitlerini belirler fikrinin modern bir yansıması gibi. O, felsefi bir zorunluluk ararken modern fizik olasılıksal bir çerçeveden bakıyor.
Kesinlikle. Yaklaşımlar farklı ama temel sezgi çok benzer. Gözlemci denklemin dışında değil, içinde. Kilmister'a göre Eddington'ın mirası bulduğu cevaplarda değil, sormaya cüret ettiği o devasa sorularda yatıyor.
Belki de o yanlış ağla balık tutmaya çalışan bir dahiydi ama denizde ne var sorusunu herkesten daha derinden sormuştu. İnanılmaz bir hikaye.
Kesinlikle.
Özetlersek zirvedeki bir bilim insanı fiziğin en derin neden sorularına takıntılı hale geliyor.
Ve bu soruları cevaplamak için herkesin yürüdüğü yoldan tamamen sapıyor. Temel fikri şuydu: doğa yasaları sadece orada keşfedilmeyi bekleyen şeyler değil, onları nasıl gözlemlediğimiz tarafından derinden şekillendirilir. Şu meşhur balıkçının ağ analojisi gibi.
Bu felsefe onu temel teorisine götürüyor, evrenin sırlarını saf mantıktan, kendi zihninin laboratuvarında türetmeye çalışıyor. Bu da onu evrendeki toplam parçacık sayısı için verdiği o akıl almaz Eddington sayısı gibi tahminlere itiyor.
Ve sonuç olarak bu radikal ve deneyden kopuk yaklaşımı onu bir zamanlar kralı olduğu bilim dünyasında tamamen yalnız bırakıyor. Teorisi reddediliyor ve büyük ölçüde unutuluyor.
Ama sorduğu temel sorular
Özellikle gözlemcinin rolü hakkındakiler bugün farklı kılıklar altında da olsa hala bizimle.
gerçekten de bir dahinin trajik, yalnız ve düşündürücü hikayesi. Başarısızlık bile olsa muhteşem bir başarısızlık.
Kesinlikle. Eddington'ın teorisi bilim dünyasını ikna edemedi. Ama bize şu sarsıcı soruyu miras bıraktı. Evrene baktığımızda gerçekten orada olanı mı görüyoruz, yoksa sadece kendi zihnimizin ve yöntemlerimizin, yani o balıkçının ağının bir yansımasını mı? Keşfettiğimiz gerçekliğin ne kadarı aslında bizim tarafımızdan imal ediliyor?
Bu, bilimin kalbinde yatan ve belki de asla tam olarak cevaplayamayacağımız bir soru.